Kıymetli izleyenler, Konuşan Gaziantep olarak sosyal hesaplarımızdan yapmış olduğumuz ankete göre kira fiyatları ve zamları sormamızı istemiştiniz. Konuşan Gaziantep, Gaziantep için sokaklarda.
Ya olur da bilmiyor musunuz? Siz bir arttı.
Ya halka soruyoruz biz. Halka Tamam.
Halka soruyorsan arttı. %500 arttı.
Soracağım şimdi tekrar. Şöyle o tarafa doğru dönelim de amcam. Bıyıklar da gözüksün.
<laughs> Görürsün hadi bakalım.
Tamam. Sizce Gaziantep'te kira fiyatları son günlerde artış gösterdi mi?
Çok.
Sizce bu artışlar normal mi?
Anormal.
Sizce bu artışların nedeni nedir?
Hükümetin yanlış politikaları.
Bu artışları kim düzeltebilir? Kim önüne geçebilir?
Kimse geçemez. Bu yönetim geçemez yani. Geçemez. Bu iddia edenler de geçemez.
Bu iktidarla mı sadece bağlantılı yoksa halkın da bunda etkisi var mı?
Aynen halkın da etkisi var. Halkın da cehaletin etkisi var daha doğrusu. Cehalet. Cehalet. Birinci düşman.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Gaziantep'te kira fiyatları son günlerde artış gösterdi mi?
Gösterdi, evet. Vatandaş bundan çok muzdarip. Yani gerçekten fakir fukara ne yapacağını şaşırdı. Maaşı alıp bu maaşı eve mi harcasın, eve mi kira versin, bir bunalım içerisinde millet. Allah sonunu ahretsin. Çünkü sonu çok kötüye gidiyor. İyiye gitmiyor. Eğer buna bir çare olmazsa, daha doğrusu dolar seviyesini bulmazsa bu millet çöker gider.
Sizce bu artışlara kim dur diyebilir?
Bu millet durduracak, kim diyecek? Yani bu artık en sonunda hani bıçak kemiğe dayanır ya, o bu iş öyle çözülür. En güzeli seçimler. Eğer bu millet şeyse, yani seçim zamanı geldi mi bunu çözmeye çalışır hepsini.
Peki, teşekkürler.
Oldu. Teşekkür. Hadi. Size başlayalım.